<clears throat>
Biz en son o tüneldeydik galiba.
Evet, tüneldeydik. Bekliyoruz bakalım ne olacak. Yeni gelişmeler.
Yukarı çıkmaya çalışıyorduk en son.
Evet evet, anahtarı almıştık.
You got the wrench? Yeah. Just don't drop it, okay? Are you kidding me? You think I'll do this climb again? Let's hope we don't have to. There's nothing to hope for. It ain't happening.
Sök bakalım.
Söküyorum. Biz elektrikleri keseceğiz değil mi şimdi?
Elektrikleri kestik biz ya.
Yok, kesmedik. Elektrikleri kesmek için anahtara ihtiyacınız var dedi sanki, öyle hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim tabii.
Can't believe I'm out of this shithole suit. It's not over until the fat lady sings. Oh, she's gonna sing. Trust me.
Burada kırmızı şeyler ne? Düğmeler var.
Bir şey yapamıyoruz onunla galiba.
Bakın. Saniye.
Dur bakalım. Dur beni ezeceksin.
<laughs> Bu ne lan?
<laughs> Transpaleti aldın. E ne yapacaksın onunla?
Bilmiyorum ki. Ya burada
Bunu acaba bir yere yanaştırıp üstünden mi atlayacağız? Şurada bir tane havalandırma deliği var. Dur bakayım. Ha, buldum Hidayet, gel.
oraya çıkıyorduk en son biz. Oraya çıkıyorduk.
Gel gel.
Evet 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 evet. Anahtarla oraya açacaktık biz galiba. E açık burası.
Ben açtım şimdi.
Anahtarla mı açtın?
Hayır, normal.
Ee, biz anahtarı ne yapacaktık ki?
Anahtarla söktük ya şeyi. Izgarayı.
Evet, çok güzel.
Burada biri var. İki kişi var hatta. Saklan. Geliyor musun?
Geleceğim.
Tamam, şimdi şu karşıya geçmemiz lazım.
O çok riskli bir hareket olacak bizim için ya.
Şu diğer odaya mı geçeceğiz? Ne yapacağız? Ben yaradana sığınıp koşayım mı?
Bir saniye.
Dur buraya bakıyor. Sen geçtin. Ben de geçtim.
Leo, get over here.
Gel gel gel.
Shit. We gotta bust this door open. On three.
Hayda, çok risk. Kırmak olmaz ki.
Evet.
Hmm.
Gök gürlediği zaman diyor.
Nasıl yapacağız? Üç deyince.
Dur.
Just a couple more like that.
<laughs> Bana da söyle.
Gök gürültüsünü duyunca. Işıklar yanıp sönüyor ya. Gök gürlediğinde. Yapma. Duydu. <laughs> Dur bir dakika. Heh, çıktık.
Hayır, niye bekletiyor bizi ya? Zaten açılacak. E neyse, aklıma bir şey geldi. <laughs> O kule görüyor musun diyor.
Kule.
<laughs>
<laughs> Aa, tepemize gardiyan var. Aa, yanımızda da var.
Aç kapıyı gardiyan. Ama bize bir yani bir şey de bu abi. Nereye gideceğimizle ilgili.
Dur şimdi. İşini bitir diyor. İşini bitireceğiz onu kanka. Ben gidiyorum bunu dövmeye.
Aynen. Sen git.
Senin var ya.
Bir iki tane de ben vursaydım be. Ben vuramıyor mu?
Artık her şeyi göze aldık. E biz burada süpürge yapmıyor muyduk?
Evet. Bize o kuleye gitmemiz lazım. Evet gel.
Hangi kuleye?
Gel gel. O kuleyi görüyor musun falan diyordu ya. Ne yazıyordu orada? Kuleye gidin demedi mi?
Hiç okumadım.
Leo, over here.
<laughs> Hiç okumadım ben.
<laughs> Hiç okumadım. Seni de alayım mı? Gel.
Allah razı olsun.
<laughs> Hiç hiç
Bir daha çıkalım. Merdivenlerden çık, merdivenlerden.
hiç okumadım. Keşke okusaydım.
Evet, ben de okumadım. O kuleden sonrası bende yok.
E burası içeri gitmiyor mu?
Bilmiyorum da bizim o kuleye yetişmemiz lazım.
Dur camı kır diyor. Kırdım.
Ha.
Go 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 go.
Gerçekten gerekli miydi diyor. Gerekli ki yaptık. Bu ne?
Ya biz niye kambur kambur yürüyoruz be? Belim ağrıdı benim.
Aa, papağan.
Have fun out there.
Aha.
Enes gel.
Kuş saldım.
Bak ne yapıyorum Enes. Kuşu mu saldın?
Kuş saldım kanka, evet.
Ya müdür ne yapacak bize? Bak ben ne yapıyorum?
<laughs> E tamam, şimdi ne yapacağız biz? Bu ne? Aa, telefon. Kimi arayalım?
Kimseyi aramayalım ya. Ya bizim burada ne işimiz var ya? Enes gel gel Enes.
Geldim. Neresi?
Orada biri var diyorum, bak dikkatli olmalıyız diyorum sana.
E, biri var diyorsun ama kapıyı açtın. Onu nasıl yapacağız?
Nerede ki? Dur lan yavaş koşma.
Bu kapı açılmıyor.
Bizim burada ne işimiz var ya?
Oğlum biz tekrar içeri dönüyoruz galiba ha.
Carson's show last night? Nah. Any good? Great. Who was on it? Who? Who were the guests? Can't remember. I must be getting.
Döveyim mi?
Böyle mi geldi? Ne oldu?
Yo, gelmedi. Oğlum yukarıda adamı da dövüp bıraktık ya.
Salak gibi dönüyoruz <laughs> olduğumuz yerde. Hayır biz içeri girdik yine.
Aa, iki kişi var orada. Kanka biz bence yanlış yapıyoruz.
Emin misin?
Değilim. Oğlum biz bu odadan hatta gidip şey çaldık.
Ya herhangi bir ipucu arıyorum da. Yok bir şey de yok ki.
Ne yapalım, bunlara saldıralım mı?
Çıkalım mı ya da yukarıya?
Beni de çağıracak mıydın?
<laughs> Ne?
Beni de çağıracak mıydın yukarı çıkarken?
Bilmiyorum. Da. Ne yapacağız?
Geri döneceğiz buradan değil demek ki. Gel gel şu pencereden geri çıkalım.
Ya Enes.
E çıkamıyorum şimdi.
Ne yazıyordu orada?
Az önce girdiğim pencereden geri çıkamıyorum.
Yazıda ne yazıyordu acaba? Çok güzel.
Demek ki buradan.
Nereden?
Benim dediğim yerden gideceğiz büyük ihtimalle. Yani başka bir şey yok. Yol yok.
Ya o- şu içeride iki tane gardiyan var ya.
Hı hı.
Onlara bir şey yapacağız ya. Başka çıkışı yok gibi. Bak işaret var ya iki tane sende gözüken.
Evet.
İşte onlara bir şey yapacağız. Gel ikimiz saldıralım, arkaları dönük.
Dur bekle geleceğim. Kambur kambur yürüyor. Belim ağrıdı.
Gel, ikisi de pencereden dışarı bakıyor.
Salak mı bunlar bu abi?
What the hell were we talking about? Carson. Shit. I already told you. No. You should have.
Em- emin miyiz? Baksana çıkarttım kafaya nasıl bakıyorum.
<laughs>
<laughs> Ben gidiyorum.
Dur ben çıkamıyorum, gel.
Oğlum ben kaldım.
Saldırdım gel. Hidayet neden gelmedin?
Gelemedim ki.
Nasıl gelemedim ya? <laughs>
<laughs> Gelemedim. Başaramadım.
Hayda gel.
Tamam, demek ki görev onlara <laughs> saldırmak ya da onları saldırmadan mı bir şey yapacağız?
Hidayet gel gel saldıracağız gel. Hiç pusma hiçbir yere. E'ye basma. Yürü dümdüz saldıracağız.
Lan saldırma ne?
Sol benim. Sağ benim pardon. Mouse'un tuşu. Boğacağım mı artık adamı?
Ha.
That's the tower. Watch out for the spotlight.
Hayır, sanki
Kulenin ışığına dikkat et diyor. Kule ışığına yakalanmayacağız.
sanki,
Kuleye gideceğiz.
sanki daha önce yapmış gibi bu işi. Adamları hemen bayıltıyorsun. Ben bir saatte bayıltamadım.
Oğlum benimkisi seri katil.
Kule işi bu tarafa dönüyor.
Yakalanıyordum az daha. Şimdi bu buradan böyle yürüsem.
Fark ettim.
Geliyor.
Bekle, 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 bekle.
Dur, göremedi.
Bekle. Bir daha dönecek. Şimdi.
Yakalandım. Yok yakalanmadım.
Yok yok.
Geçti mi?
Şimdi geçti. Koş. Hop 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 Enes.
Tamam sıkıntı yok.
Ben gerideyim, bekle.
Tamam bekliyorum ben seni. <clears throat> Yanıma gelince beraber gideriz.
Geldim geldim geldim.
Tamam. Merdivenlerden yukarı.
Adam tam tepemizde. Nasıl yapacağız?
Evet. Bu gece karanlık ya, görmüyor biz ışık olmadan.
Koş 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 koş.
Çıkamıyorum.
Koş.
Bekle, ben şimdi onun icabına bakacağım. Sen beceremiyorsun. Dayı selamünaleyküm. Gel kanka.
Bir tane de ben vursaydım.
Yok.
Işığı alıp diye gezdireyim mi ışığı? Ben ışığı gezdireyim, sen sağa sola bak.
Zaten ışığı kapattım oğlum.
<laughs> Ee peki sonra içeri gir bakayım.
<laughs> Neyi gezdireceğim? Kaç önümden.
We can use that wire.
Oteli kullanabiliriz diyor bak.
Işığı kayacak bir şey lazım bize Enes içeriden.
Halat gibi bir şey mi? Şurada var.
Buldum.
Buldun mu?
Gel gel bak burada.
Hani? Tamam, ben de aldım bir tane.
Çıkıyor muyuz yoksa lan? Ben gidiyorum.
Git git.
Ya hak.
E ben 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 geliyor gelmiyorum ben.
<laughs>
Buradayım ben.
Ama olmaz öyle, sen de gel bak.
E ben neden kaldım? Seni satacağım mı acaba? Yok, geliyorum.
Yok be.
Cerenimo. Aha. Hadi buyur. Allah. Alarm da çaldı.
Ne yaptın be abi?
Tırmanıyorum, E'ye bas. Ba
Basıyorum. Eyvah. Parmağım çıkacak, çabuk gel.
<laughs> Geliyorum geliyorum, bekle.
Ateş ediyorlar.
Tut beni.
Hayır. O kulede ışığı kim yaktı?
Oğlum yeni, yeni adamlar geldi, kaç.
Kulede ışık yanmıyordu ki.
Canım acıdı.
<laughs>
Aha. Allah Allah.
Ee sıkıştık buraya.
Gel gel.
Nereye?
Gel gel. Hadi kanki koş.
Vallahi kaçtık ben. Allah.
Koş kanka koş. Hayır, neden neden sıkıyorsunuz ki?
Eyvah eyvah. Bırakın gidelim ya.
Hiç.
Bir şey olacak gene, bir şey olacak gene. Al işte. Enes arkada kaldın. Çabuk ol.
Yok, geliyorum geliyorum.
Ha.
Sanırım kaçtık.
Tırdan sanki.
Güzel.